Acının görüntü yönetmenliği getirdi. Ondan sonra planla çalışan. Sadece böyle şeyde kalsın istedim. E, belgeselde göreceksiniz. Bir belgesel yaklaşıyorum şimdi. Çünkü bunu çok konuşmuştuk ilk. E, ben buradan geçtim.
İşaret koyuyoruz.
Evet. Buralar hep şey işte soğan, soğanlar var. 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 Bunların hepsini topladık biz. Hemen hepsini topladık tabii. Biri seksen iki.
Dışarıda çalışmamız devam ediyor. Dışarıda e, sonradan yapılan binalar.
Şurada da aynı şeyi yaptığımız sergiler ve bunu böyle benim gibi olduğu gibi hissedersiniz ama bir marş aslına uygun bir biçimde tekrar restore edip <clears throat> o e, e, o haliyle yeniden bir müze haline getirmesi fikri yani toplumun çok da e, hayal edebileceği bir şey değildi doğrusu. Mutluluk, hüzün, bir sona ulaşma gibi karmakarışık e, duygular yaşıyorsunuz. İçeri girdiğiniz andan itibaren kırk bir yıl sonra buraya girerken yaşadığım duygudan biraz daha farklılaşmış bir duygu. Çünkü ya bir hikaye var ve bu hikaye iyi anlatılmış, toplum bir mutabakat sağlamış ve bu mutabakatın sonunda da e, bir müzeye dönüşüyor burası. Bundan çok büyük heyecan duyacaklardır. Burayı yaşamış olmak e, önemli değil yani. Yaşayan da yaşamayan da ne bileyim Diyarbakır'ın işte sanatını, kültürünü, edebiyatını, e, Türkçesiyle, Kürtçesiyle e, burada e, icra edebileceğiz. Yani benim mesela kişisel bir önerim oldu bakanlığa, yani gerçekleşir mi bilmiyorum ama gerçekleşmesini çok isterim. Bir bloğun bir film platosu olmasını e, önerdim. O yüzden kaldığı süre içerisinde zorlanan var. Ama tabii ki müzede kalanlar da çıkartılıyor. Sonra artık zaten bütün dizilere muhakkak bakıyorsunuz. Elem, keder, gözyaşı her şey olduğu için hemen bir cezaevi sahneleri çıkıyor karşınıza. Birçok fikrimiz oldu başlangıçta. Yani bizden öneriler alındığı zaman e, buradaki hatıralarımızın e, şeyinde, ışığında nerenin ne olması iyi olur, hücrelerin, ana koridorun, görüş kabinlerinin ne yapılması, sinema salonu dedikleri yer sinema salonu ama sinema salonu değildi tabii ki, bir işkence salonuydu orası. Ee, ama benim gözümde anlattığım şu aşaması gibi.
Uygulamaları falan anlatılıyor yani bol bol. Böyle işte.
Elektrik yok.
Ana koridorda mesela tıpkı seksenli yıllardaki bir şey yaratılabilir. Yani o hafızayı canlandıran bir ortam kurulabilir. Ana, ana koridor böyle. Bir bloğun mesela bir film platosu olması çok iyi olur. Yani bugün Türk sineması çok dram, yani dramalar çok acıklı hikayelerle dolu ve bu acıklı hikayelerin ortasında, başında, sonunda mutlaka mutlaka bir cezaevi sahnesi oluyor. Hatta o filmde e, mahkumlar e, yola çıkarılıyor. Yani buraya getirilecekler Diyarbakır'a falan. Sonra yolda bir şeyler oluyor, geri dönülüyor senaryo gereği falan. Yani e, Diyarbakır cezaevinin bir bölümünün e, her türlü senaryoya, yani cezaevi e, ile ilgili senaryoya tabii e, karşılık verecek bir plato olarak bir bölümü, dört beş blok var burada zaten, bir bloğu böyle düzenlenebilir.
O zaman
Açılması lazım. Yani eski haline e, gelecekse öyle olması lazım.
tabii buralarda da
E, bir kurul var. O kuruldan bakanlığımız istifade ediyor. Ben de katılıyorum o kurula. E, ben de fikirlerimi paylaşıyorum ve o kurul aslında geçtiğimiz günlerde bu proje başlamadan önce, yani proje aşamasındayken daha e, Diyarbakır'da bir toplantı gerçekleştirdi biliyorsunuz. E, mağduriyet yaşayan, burada hatırası olan, burada uzun yıllarını geçirmiş birçok arkadaşımız e, önerilerde bulundu. Bakanlık yetkilileri, proje müellifleri o e, önerileri kayda aldılar e, ve benim aldığım bilgiye göre o önerilerin büyük bir bölümü e, gerçekleşecek e, bu projede.
Çünkü orada diyor ki sürekli bir ses verilir.
yirmi beş otuz saatlik anı var elimde. Yani yirmi beş otuz saat. Yani e, biz tabii bu yirmi beş otuz saatlik anıdan belki bir, belki de bir buçuk saatlik bir film üreteceğiz. Ya bu da çok zor bir şey. Çünkü tercih yapamıyorsun. Anılar o kadar çarpıcı ki yani birini ötelemek bile içimizden geçmiyor. Ama e, belki e, bu ürün seyircisiyle buluştuktan sonra diyelim o yirmi beş otuz saat tutan anıları ayrı bir, ne bileyim, bir e, dizi, film gibi, on on bölümlük bir dizi gibi de düşünebiliriz. Bu kıymetli bir e, proje.